Mehmet Kerem Arıkuşu sunar. Yerdeki yeşil basamaklar doğruluğu simge eder. Kırmızı basamaklar da yanlışlığı simge eder. Eğer yeşil basamakların collision'larına temas edersek canımız on puan artar. Eğer kırmızı basamakların collision'larına temas edersek canımız on puan azalır. Can elli ve altına inince kırmızı, yüzün altına inince turuncu, doksanın üstüne çıkınca yeşil ile gösterilir. Can elli olunca ateş, yüz elli olunca duman partikülü aktive olmaktadır. Eğer can sıfıra düşerse aktör devre dışı kalır. Mehmet Kerem Arıkuşu sundu.